Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çocuklar için İslam Tarihi beşinci seri Hanım Sahabilerin Hayatı on beşinci kitap Hazreti Esma binti Ümeys. Hazreti Esma binti Ümeys radıyallahu anha kendisi ve kocası Cafer bin Ebi Talip Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme El, El Erkam Erkam bin Ebil Erkam evinde evine girmeden Müslüman olmuşlardır. El Erkam bin Ebil Erkam evine girmeden Müslüman olmuşlardır. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme tabi olanlara zulüm ve işkence yaptığı çok meşhurdu. Çoğu zaman zulmetmekte haddini aşıyor, bütün dikkatleri üzerine çekiyordu. Esma binti Ümeys radıyallahu anha da tabii ki yüce İslam dininin nasibini bizzat iman ederek alıyordu. Esma iman ettikten sonra işkenceleri, işkence, işkenceyle öldürülmeye bile razıydı. Çünkü gün geçtikçe zulüm daha da çok artıyor, dayanılmaz boyutlara ulaşılıyordu. Zulümler ve işkenceler artık dayanılmaz ve çekilmez bir hal alınca da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir grup insanın Habeşistan'a hicret etmesine müsaade etmişti. Esma binti Ümeys radıyallahu anha da kocası olan Cafer radıyallahu anhu ile Habeşistan'a hicret etti. Çok büyük zorluklar içerisinde hicret etmişlerdi. Habeşistan kralı Necaşi onlara iyi, iyi bakmıştı. Orada uzun bir müddet kaldılar. Esma radıyallahu anh'un üç çocuğu dünyaya geldi. Daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Amr bin Umey ed-Damri, Damri'yi de Habeşistan'da bulunan muhacirleri göndermesi için Necaşi'ye göndermişti. Onlar elli iki kişiydiler. Necaşi onlara çok iyi muamele etmişti. Onlara bir gemi tahsis ederek Medine'ye gönderdi. Esma radıyallahu anha ve arkadaşlarının Medine'ye gelmeleri sürpriz olmuştu. O sırada Hayber fethedilmişti. Resulullah aleyhissalatü vesselam onların gelişlerine sevinip şöyle demiş, hep şöyle demişlerdi. Hayber'in fethine mi yoksa Cafer'in gelişine mi, hangisine sevineyim bilemiyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hayber ganimetlerinden onlara da bir hisse verdi. Hayber fethinde bulunmayan hiçbir kimseye bir şey vermemişti.
Hiçbir kimseye bir şey vermemişti. O gemiyle gelenler meşhur olmuş sahabiler, onlara gemidekiler ünvanını vermişlerdi. Medine'ye önceden gelen sahabiler onlara biz sizden önce hicret ettik diyorlardı. Esma binti Umeys radıyallahu anha Resulullah aleyhissalatü vesselamın hanımı Hafsa binti Ömer'in Hafsa binti Ömer'in yanına girdi. Yanlarında Ömer radıyallahu anh vardı. Bu kim diye sordu. Hafsa radıyallahu anha bu Esma binti Umeys'tir dedi. Ömer bin Hattab, hicrette biz sizden önceyiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme biz sizden daha yakınız dedi. Esma binti Umeys kızıp, hayır vallahi siz açlarınızı doyuran Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraberdiniz. Biz ise uzak bir yerde Habeşistan'daydık. Allah'a yemin ederim ki söylediğini Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme aktarmadıkça ne yemek ne de su içeceğim. Bu söylediğinizi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme söyleyeceğim ve ondan sonra soracağım. Ondan soracağım. Vallahi ne yalan söyleyeceğim, ne eksik, ne, ne de fazla bir şey katmayacağım dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelince Esma radıyallahu anha, ya Resulullah Ömer şöyle şöyle diyor diye Ömer radıyallahu anh'ın söylediklerini anlattı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bana sizden daha yakını yoktur. Onun ve arkadaşlarının bir tek hicreti vardı. Ey gemi yolcuları, sizlerin ise iki hicretiniz vardır buyurdu. Esma binti Umeys şöyle anlatır. Ebu Musa el-Eş'ari ile gemi, gemi yolcularının bu hadisi bana sormak üzere grup grup geldiklerini gördüğümde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin söylediğinden daha çok sevindirici ve gönüllerinden daha yüce dünyalık bir şey yoktu. Zilhicce ayı gelince Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hudeybiye'de Kureyş müşriklerinin yapmaktan alıkoydukları umrelerini kazaya, kaza etmeye ve Hudeybiye'de bulunanlarından hiçbir kimsenin geride kalmamasını emretti. Cafer bin Ebi Talip gemi yolcuları Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte yola çıktılar. Onlar bin kişiydiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem umre yapıp çadırına dönünce Berre binti Harise, Haris'le Eşme, Esma binti Umeys anneden kardeşi evlenerek ismini Meymune koydu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den çıktı. Amcası Hazreti Hamza, Hazreti Hamza'nın kızı Umara amca amca diyerek peşinden geldi. Hazreti Ali radıyallahu anh Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme amcamızın kızını müşriklerin arasında yetim olarak niye bırakıyoruz dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Onun Mekke'den çıkarılmasına engel olmadı. Hazreti Ali onun elini tutup hanımı Hazreti Fatma'ya götürdü. Amcanın kızını al dedi. Esma binti Umeys radıyallahu anh'ın enişteleri en iyi kimselerdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onun eniştelerindendi. Hazreti kız kardeşi Meymune onun hanımıydı. Amcası Hazreti Hamza kız kardeşi Selma ile evlenmişti. Amcası Hazreti Hamza Abbas kız kardeşi Büyük Ubabe ile evlenmişti. Esma'nın bir rivayete göre dokuz kız kardeşi vardı. Cafer bin Ebi Talip, Zeyd bin Harise ve Abdullah bin Refaha Bizanslılarda yapılan Mute Savaşı'ndan Müslüman ordusun, ordusunun komutanıydılar. Komutanlarıydılar. Esma binti Umeys anlatır. Cafer'le arkadaşlarının öldüğü sabah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana geldi. O gün kırk tane deriyi temizledim. Hamur yoğurdum, çocuklarımı alıp yüzlerini yıkadım ve kokular sürdüm. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelip Esma, Cafer'in çocukları nerede dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah, çocukları Resulullah'a getirdim dedi. Çocukları Resulullah'a getirdim. Onları kucaklayıp öptü ve kokladı. Daha sonra gözlerinden yaş aktı ve ağladı. Esma binti Umeys, ya Resulullah, yoksa Cafer hakkında sana bir haber mi geldi dedi. Resulullah, evet, Cafer bugün şehit edildi dedi. Feryat ederek ayağa kalktı. Kadınlar onun yanında toplandılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Esma, düşünmeden saçma sapan sözler söyleme. Göğsüne de vurma. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vay amcama diyerek ağlayan kızı Fatma'nın yanına geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, sen ağıtçı, ağıtçı olarak Cafer üzerine Cafer gibisine ağla. Daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cafer'in ailesi için yemek yapın, onlar bugün yemek yapamazlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Esma binti Umeys'e üç gün yemek kabul et, üç gün yemek kabul et, ondan sonra dilediğini yap buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Esma binti Umeys'i Hüneyn'de Hazreti Ebubekir, Ebubekir Sıddık'la evlendirdi. Esma binti Umeys veda hacında bulunmak üzere peygamberin yanın, yan, peygamberin hanımlarıyla birlikte çıktı. Zülhuleyfe'de Esma'nın Muhammed bin Ebu Bekir'i dünya, dünyaya getirme sancısını tuttu. Hazreti Ebu Bekir onu geri göndermek istedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme sordu. O da ona gusül abdesti almasını, sonra ihrama girmesini söyle. Muhammed bin Ebu Bekir el-Beyda'da dünyaya getirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bir elbise bulup gusül abdesti almasını ve tehlil getirmesini emretti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin halifesi Hazreti Ebu Bekir'in ölümü yaklaşınca kendisini hanımı Esma binti Ümeys'in yıkamasını vasiyet etti. Hazreti Ali Esma binti Ümeys'le evlendi. Hazreti Ali ile olan evliliğinden de Yahya'yı dünyaya getirdi. Esma binti Ümeys radıyallahu anhaya Hazreti Ali radıyallahu anh Resulullah'ın kızı Fatma radıyallahu anh'ın evlilikleri soruldu. Esma binti Ümeys radıyallahu anha şöyle anlattı. Resulullah aleyhissalatü vesselam Hazreti Fatma'yı Hazreti Ali'ye verdiğinde Hazreti Ali radıyallahu anh gerdeğe girdi. Kadınlar onu daha iyi görebilmek için atıldılar. Kadınlarla Resulullah arasında bir engel vardı. Esma binti Ümeys geride kaldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Yerinde dur, yavaş ol, sen kimsin? Esma, ben kızını bekleyen kadınım. Kızın evlendiği gece yakınlarından olan bir kadına ihtiyacı vardı. Eğer onun bir ihtiyacı olur veya bir şey isterse bunu o kadına bildirir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ından seni önünden, arkandan, sağından, solundan gelecek olan taşlanmış şeytandan korunmasını diliyorum dedi. Esma binti Umeys'in oğulları Muhammed bin Cafer'le Muhammed bin Ebu Bekir birbirlerine ben senden üstünüm çünkü benim babam senin babandan daha iyidir diyerek övündüler. Hazreti Ali Esma binti Umeys'e aralarında hükmünü ver dedi. Esma binti Umeys Muhammed bin Cafer bin Ebi Talib'e yavrum Araplar arasında senin babandan daha iyi bir genç görmedim diye cevap verdi. Hazreti Ali radıyallahu an ona bir şey ona bir şey bırakmadın. Zaten baş, bundan başka zaten bundan başka bir şey söyleseydin sana kızardım dedi. Esma binti Ümeys vallahi sen o üç kişiyi üç, o üç iyi kişinin en güzelisin dedi. Müminlerin emiri Hazreti Ali halife olunca Muhammed bin Bekir'i Mısır'a vali yaptı. Esma binti Ümeys radıyallahu anhaya oğlu Muhammed'in öldürüldüğü haberi gelince kalkıp mescide evinde mescit de vardı. Gitti. İçindekini, içindeki kini dışarı çıkarmadı ama göğüslerinden kan geldi. Esma binti Ümeys radıyallahu anha Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den hadis rivayet etmiştir. Ondan da oğlu Abdullah bin Cafer, torunu Kasım bin Muhammed bin Ebu Bekir, Abdullah bin Abbas, yine kız torunu Ümmi Af binti Muhammed bin Cafer, Said bin Müseyyeb, Urve bin Zübeyir ve başkaları hadis rivayet etmişlerdir. Allah ondan razı olsun. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.